Ilgın ilçesi bu hafta gelişmelerle bizimle oluyor. Ilgın Belediye Başkanı Ömer Apil, sıcak sular diyarı Ilgın'a herkesi beklediklerini söylerken çalışmalarını Meltem Dikici ile paylaştı.
Ilgın Belediye Başkanımız Sayın Ömer Apil bu hafta zirve konuğumuz. Kendileriyle Ilgın'da gelişmeleri işleyeceğiz ama Ilgın'a tabii ki sizleri de davet edeceğiz. Çünkü buranın sıcak suları ve keyfi bir başka efendim. Evet Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı olsun bu arada görevinizde.
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Böyle bir program yaptığınız için biz teşekkür ediyoruz.
Ilgın denince aklımıza neler gelir Sayın Başkanım? Şöyle bir Ilgın'ı gümbür gümbür bu hafta bir tanıtalım. Buyurun.
İlk önce Kaplıca diyarı Ilgın. 31 ilçenin en güzide ilçelerinden birisi Ilgın. Ve şu an nüfus olarak da en büyük ilçeye sahibiz. 54.300 nüfusumuz var. Ve AK Parti Belediye Başkanı olarak da kazanan ilçelerde ikinci sıradayız. Yani Kaplıca'mız 800 yıllık tarihi olan Mevlana'nın Mesnevesini yazmış. 1216 yılından beri kaplıcamız, vakıf hamamımız olan bir yer Ilgın.
Buranın sıcak suların faydası ve bölgenin bu sıcak sularının dereceleri ne kadar, nasıl hastalıklara iyi geliyor, biraz onlardan da bahsetmiş olalım. Şifa dağıtalım şöyle.
Kaplıcalarımız 42 derece sıcak suya sahip olan bir kaplıcamız. Sıcak su soğuk su karıştırmadan direkt havuzlara giriyor. Cüzzam, egzama, kadın hastalıkları, romatizma ve göz hastalıklarına da birebir faydası olduğu hem kanıtlı hem de gelen turistlerimizden bu ifadeyi alıyoruz. Günlük 1500 günübirlik ziyaretçimiz var. Yıl bazında da 350 bin günübirlik ziyaretçimiz oluyor. İlk önce bizim eski vakıf hamamlarımız mevcut. İki tane havuz olan yeni havuzlarımız var. Yeni restore ettiğimiz Odalarımız, apartlarımız var. Halde hazırda yeni özel müteşebbisin yaptığı da 5 yıldızlı otelimiz var. Aynı zamanda da bizim bahar ayında Allah izin verirse 28 tane ayrı ayrı bloktan oluşan 48 tane 1+1 villalara çıkıyoruz. Nisan'dan sonra da Allah izin verirse artık müşterilerimiz farklı bir apartlarda, günübirlik tesislere kavuşmuş olacak. Hemen üst tarafında da millet bahçemiz var. Oyun alanları, spor alanları, gezi alanları hemen Hamam Dağı'nın üstü, yani sırtımızda güney tarafında. Büyük uğraşlar verdiğimiz organize sanayimiz Allah izin verirse 3 ay sonra parsellere bölünmüş ve Ilgınlı hemşerilerimize buradan da müjdemiz olsun. 3 ay sonra biz parsel bazında dağıtıma başlayacağız ve altyapısına gireceğiz. Organize haricinde biz şehrinde 80 tane proje yazdık. Bunları birer birer hayata geçirmeye çalışıyoruz. Biz ayrıca neler yapıyoruz? Şehrimize hizmet anlamında da park ve bahçeler, yeni parklar, bahçeler açmaya çalışıyoruz. Engelli parkımızı 2 ay kadar oldu. Açılışını yapmış bulunuyoruz. Biz daha neler yaptık? Geldiğimiz süreçten beri 23 sokakta, mahallede değişim çalışması ve 180 bin metrekare kilit taş döşedik. Yıllardır çözülmeyen 17 tane sokağımızda doğalgazı çözdük. Artık hemşerilerimizin doğalgazla, kilitli taşla, yolla alakalı bir sorunu şehir içinde bitiriyoruz. Artık 2025 yılında da beldeden dönme ve mahallelerimize, eskiden köy olan mahallelerimize döneceğiz. 2025 yılında da onları bitireceğiz. Sosyal belediyecilik anlamında da şehrimizdeki hemşerilerimiz, mesela özellikle emekliler için konuşalım. Emekliler lokalimiz yok. Yakın bir tarihte emekliler lokali olacak. Parkları hemşerilerimizle buluşturuyoruz. Artık parklarda dışarıdaki çay ücretleri gibi değil, daha uygun ücretlerde şehrimize hizmet etmeye çalışacağız. Kapasitesi 4800 olan ekmek fırınımızı 7500'lere kadar çıkarttık. 7500 olan ekmek üretimini de 5 TL'den satıyoruz. Çevre ilçelerde 8, 9, 10, 11, 12 olan ekmek fiyatları bizim ilçemizde 5 TL. Hemşerilerimiz ucuz ekmek yesin diye.
Sosyal belediyecilik deyince hemen şöyle, insanların içinde olmak gerekiyor. Ben 1964 yılında Ilgın'a gelmiş bir ailenin çocuğuyum. Onların Ömer'iyim, Ömerleriyim, Ömer'im dedi Ilgın seçimi öyle kazandık. Onlar benim hemşerilerim, kardeşlerim, abilerim. Ben onları muhatap alıyorum. İnşallah onlarla birlikte 5 yılın sonunda sosyal belediyecilik Türkiye'de Ilgın'dan başladığını görmüş olacaklar. Bölgemizde bölge hayvan pazarına sahibiz ve bölgemizde büyükbaş hayvan oranı olarak 14.500 gibi büyük büyük rakamlara sahibiz. Küçükbaş da aynı hakeza, yani çevre ilçelerdeki en büyük büyükbaş ve küçükbaş oranı bizdedir. Ve tarımcılığa geçelim. Bizim en büyük gelir kaynağımız şeker fabrikası, şeker pancarı. Bölgemizde 1982 yılında kurulmuş bir şeker fabrikamız var. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bu yıl çok güzel de fiyat açıkladılar ve rekolteler de iyi geliyor. Biz bunu Ilgın'ın komple altyapıyla birlikte altyapı sulamasını yapmaya çalışıyoruz. Yani bu 2 milyon dolar bir yatırım. Allah izin verirse önümüzdeki süreçte de bunu hayata geçirip çiftçilerimizi memnun edeceğiz diye düşünüyoruz. Kaplıcalarımıza çıkın gelin inşallah. 5 yılın sonunda da inşallah Ilgın'ın Ömer'i olarak tekrar kalırız. Hayırlı hizmetlere koşmuş oluruz. Ben teşekkür ediyorum program için de. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Hayırlı günler diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hemşirelerimi de saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.